Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. İki gün önce Hakan Fidan, Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı bir açıklama yaptı ve dedi ki e, Şam'da yapılmış olan o anlaşmayı yakından takip ediyoruz. Yani Ahmet El Şara ile Y P G elebaşı Mazlum Abdi arasında, tabii o Y P G elebaşı Mazlum Abdi demedi, e, arasında yapılmış olan anlaşmaya göre Türkiye-Suriye sınırının tamamını artık Suriye ordusunun denetlemesi ve kontrol altına alması gerekiyordu. Fakat gördüğümüz kadarıyla Y P G devam ediyor dedi. E tabi şimdi bu doğal olarak benim de tepkimi çekti. Yani bu kadar net görüntüler varken hani Amerika Birleşik Devletleri, İsrail, Fransa Y P G'yi orada tutmak için her şeylerini yapmışken hani bu kadar geniş bir kredi açmak doğru muydu, yanlış mıydı? Biz bunu söyledik. Maksat her dakika eleştiri yapmak değil ama işler kötü gidiyorsa konuşmak zorundayız. Şimdi bundan iki gün sonra bugün Suriye Savunma Bakanı Mushaf Ebu Kasra bir açıklama yaptı. Dedi ki silahlı grupların, silahlı grupların Suriye ordusu entegrasyonu genel olarak tamamlanmış, birkaç küçük grup haricinde bu iş bitmiştir. Suriye Milli Ordusu'nun kurulması açısından. O nedenle bu daha bugüne kadar entegre olmamış Suriye ordusuna, yeni Suriye ordusuna entegre olmamış o küçük grupları on gün içinde entegrasyon için bekliyoruz. on gün içinde yapmazlarsa biz onlara gereğini yapacağız dedi. Şimdi bu tabii çok ortada bir açıklama. Detaylar yok. Mesela kendilerinden en son Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin aracılığıyla bir ateşkesi kabul ettiğinin açıklanmasından birkaç gün önce haberdardık. Ee, Tişrin Barajı ve Karakozak Köprüsü hatlarında P K K Y P G unsurlarıyla savaşıyorlardı. Suriye Milli Ordusu. Bizim eğitip donattığımız bir grup. Onlar ne oldu bilmiyoruz. Acaba Suriye'nin yeni ordusunun içine mi katıldı? Büyük bir olasılıkla. Çünkü birileri ayağa kalktı. Efendim onlardan bir tanesi galiba e, Kuzey Bölgeleri Komutanı ilan edildi falan diye. Peki bu açıklamada küçük gruplar uyarıldığına göre ya altmış beş yetmiş bin personelli Amerika tarafından eğitilip donatılmış P K K Y P G ordusu oradaki entegre oldu mu olmadı mı?
Bir de o var. Yani e, sonuç itibariyle Mazlum Abdi denilen Donald Trump'ın General Mazlum diye <laughs> ifade ettiği şahıs bugün itibariyle veya dün itibariyle Suriye'nin yeni ordusunun da generali oldu mu olmadı mı? Veyahut oradaki altmış beş yetmiş bin adam silahlı daha dün IŞİD'e karşı e, büyük bir harekat yaptılar Deir Zor'da. IŞİD'den birkaç kişiyi aldılar, birkaçını da öldürdüler. Bunu da kendi flamaları ve kendi bayraklarıyla yaptılar. Eğer Suriye Savunma Bakanı Musaf Ebu Kasra açıklamasında P K K Y P G'yi ayrı tutarak konuştuysa o ayrı bir konu. O zaman şunu kabul etmemiz gerekiyor. Fiilen e, Suriye'de iki tane ordu olacak. Biri Amerikalıların eğitip donattığı e, P K K Y P G, diğeri de Amerika ve İsrail'le yeni yeni anlaşmalar <laughs> peşinde koşan Suriye'nin yeni hükümetinin e, galiba silahlı bir gücü. E, veyahut daha vahim bir şey oldu. O da P K K Y P G belki de üniformayı değiştirdi. Değiştirecek veya oradaki bayrakları şöyle bir kenara koyacak ve Suriye Milli Ordusu gibi davranarak varlığını emir komuta zinciri içinde devam ettirecek ama bu arada Şam'la da bir temasları olacak. Bana gelen, benim edindiğim bilgiler ve yaklaşımlar bu ikinci söylediğim çerçevede. Yani yarın işte Türkiye-Suriye sınırında Suriye'nin milli bayrağını göreceğiz bir tek. Orada Suriye ordusu kıyafeti giymiş P K K'lılar olacak. Hikaye bu. Şimdi bir defa kimse parmağının arkasına saklanmasın. Ne entegrasyon, ne şu, ne bu. Oradaki grup emir komuta zinciri içinde varlığını korumaya sürdürüyor. Daha şu ana kadar nasıl ki P K K'dan bir silah bırakma eylemi yoksa, şu ana kadar o şahıslardan da Suriye'dekilerden de herhangi bir entegrasyon eylemi yok. Yani Suriye Savunma Bakanı e, Musaf Ebu Kasra neye göre her şey tamamdır, birkaç tane küçük grup kaldı diyor, onu da anlamak mümkün değil. Peki, bu arada olaya bakış açısından enteresan bir durum.
P K K Y P G Suriye'de varlığını koruyarak ve güçlenerek ve meşrulaşarak devam edecek. Bu arada Kandil'de silah bırakma kararı almış gözüküyor. İsrail medyasında öteden beri takip ettiğim e, kararlı bir İsrail <laughs> yazarı, analisti, öyle diyelim. Her milletin kendi çıkarlarını savunma, ben nasıl buradan Türklerin ve Türkiye'nin çıkarları için uzun uzun konuşuyorsam birileri de orada kendi bayrakları için konuşuyor. Eleştirmiyorum. O şahıs e, bugünkü yorumunda Jerusalem Post'ta diyor ki, madem diyor P K K silah bıraktı ve kendini feshetti, o zaman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Orta Doğu'nun bünyesinde, Orta Doğu topraklarında varlığı için bir gerekçe kalmamıştır diyor. Bakın şimdi nereye gidiyor iş. E yani diyor bu fesih kararı ve silahı bırakma kararı üzerine Irak ve Suriye'deki tüm ordu, Türk ordusunun çekilmesi gerekiyor. Harekatlar sonlanmalı. Çünkü diyor bu ordu, Türk ordusu Suriye ve Irak'ta P K K'nın varlığı için vardı ve çok da zarar verdi diyor kendince. Hem Suriye'ye zarar verdi diyor, hem e, Irak'a zarar verdi. Iraklılar zaten diyor müştekiydi diyor, şikayetçiydi. E tamam diyor, o zaman e, hikaye bitmiştir. Bu çerçevede e, duruma yeniden bakmakta yarar vardır diye inanılmaz bir öykü. Bakın, strateji budur işte. Jeopolitik satranç dediğimiz bu. Hiçbir şey iki kere iki dört değildir. Siz bir adım atarsınız, on adım birden gelir. Yani bu işler bir Ekim günü öğleden sonra meclis çatısı altında masandan kalkıp o güne kadar düşman ilan ettiğin partinin <laughs> masasına gidip el sıkışmakla başlamıyor, bitmiyor. Attığın her jeopolitik adım sana misliyle farklı bir biçimde dönüyor. Açık örneği Suriye'deki P K K Y P G varlığının giderek anayasal meşruiyete doğru yürümesidir. Hoşça kalın.